Biraz daha açabilirsin. Şu az bir şey istiyorsun.
Bir de tekrar
Kaldı.
Bir iki damla damlatıyorum.
Ne şekilde
Biraz şey olsun.
çocuk ben gene kafa yaptım.
Çıktı mı hocam?
Efendim?
Çıktı mı?
Çıkaracağız şimdi.
Şişe.
Çekeceksen çek.
Fotoğraf çekiyor şey.
Video çekiyor.
Video çekiyorum.
Çekiyor musun?
Ha.
Kendi çıkıyor ya.
Kendi
Biraz görüntü arıyorum. Ha, başı o tarafa doğru.
başı o taraf çentikli duruyor.
İlginç ya. Oynuyor.
Yeşil.
Ekim ayında bir bayan hastadan gözünden subkonjonktival alandan bir parazit çıkartmıştık. Bu süreden sonra ikinci bir parazit vakası yaşadık. Bunu da geçen hafta Perşembe günü bir 52 yaşında bir erkek hastadan çıkarttık. Hasta bizim takip ettiğimiz diyabet hastasıydı. Kontrollere gelip giden bir hastaydı. Tesadüfen gözünde bir şişlik ve batmadan şikayeti vardı. Ağrı şikayeti yoktu bu hastanın. Muayenesinde subkonjonktival alanda hareket eden bir parazit olduğunu gördük. Ve ameliyat aldık. Canlıyı çıkarttık. İncelenmesi için parazitoloji bölümüne gönderdik. Daha önceki bayandan gönderdiğimiz hastada Dirofilaria repens diye bir parazit geldi. Bu canlı köpeklerde evrimleşen, sivrisinekle döngüsünü tamamlayan bir canlı türüydü. Tesadüfen insanları sivrisineğin ısırması sonucu insanlara geçebiliyor ve insanlarda gelişebiliyor. Burada bu anofel dediğimiz sivrisineklerle bulaşıyor. Bu toplum sağlığı açısından önemli. Bu hem sıtma açısından önemli ve yani bu sinekle, sivrisinekle mücadele edilmesi gerektiğini gösteriyor.